Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle beraber Toca Kitchen oynayacağız. Kitchen mutfak demek, biliyorum. <laughs> Evet, oynayacağız oyunu. <coughs> Şimdi hangisini seçsek? Ben bu oyunu eskiden oynamıştım. Biliyorum azıcık. Hangisini seçelim? İlk önce şunu seçelim. Bak hoşuma gitti şu canavar. Evet. Onu dökme yere ya. Ziyan olur. Rumba ne? Ben onu bilmiyorum. Şimdi dur, oyunun sesini açalım mı? Sesi yok. Ama bu da fazla oldu. Dur şimdi biz ne yapalım ya? İlk önce bir domatesten başlayalım. Ha, seversin domates. Ve domatesle patates olur. Ne alaka bilmiyorum. <laughs> Bizim okulda en çok kullandığımız cümle patates ve domates. Şimdi bunları ne yapalım? İçecek yapma var. Kızartma, tava, fırın, bıçak var. Neyse tamam. O anda makarna yapabiliyoruz. Evet, makarnayı her istediğin yerde yapabiliyorsun zaten. Oyun böyle. Şimdi domatesi al. Hayır. Ha, al lan. Lan! Ya ben onu sana vermeyecektim. Hadi gel domates ya. Hayır, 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 hayır. Şimdi domatesi bir fırına kızart. Evet. Okey. Tekrar kızart. Böyle yansın, anladın mı? 2 dakika olmuş şurada. Aç. Kapa. Yansın. Kızarsın, çıldırsın. Şimdi bu son. Ya son değil, son değil, son değil. Bu son. Bu cidden son artık. Lan. Şöyle yapıyorduk. Evet, artık bir domates var.
<sighs> Sen bunu böyle ye. Tamam mı? Oh mis. Oh mis. Oh mis. Oh mis. Hatta birazcık da oh mis. Oh mis. Oh. Lan zaten bu domates. Oh mis. Şimdi bunu ye. Hayır hayır, daha patates var. Ne yemesi ya? Yemiyorsun ha. Ben kızartıp geliyorum. Şu şurada kalsın, sen de yeme. <coughs> Ay, hayır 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 hayır. Şimdi. Evet. Oh, ah. Oh. Nefis. Bunu çok seveceksin, emin ol. Tamam gel sen. Sen oldun. Bir de bunları bir kesek. Lan nereye gidiyorsun ya? Senden niye su çıkmıyor? What? Lan? Domates gitti. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Lan seni değil ya. Bir çekil de koyayım. O anlamda değil. Oo. Bak en iyi patates doğradım. Ya. Ha böyle. Tamam al yeme. Daha baharatlar. Patatesi koymadık baharat. Yani en iyi yemeği. Oh limon da. Oh oh. Geç geç geç. Daha var soslarımız. Uf, bu galiba acı. Hayır bu acı. Bu zehir gibi ama arkadaşlar acı bu aslında. Mayonez de. Okey ye. Sana içecek de yapıyor. Ya yapmadım.
Gömdüm. Nasıl? Beğendi anlamına geliyor bu. Thank you. Bye bye. Şimdi diğerlerini, şu kızı seçeceğim. Sonra da onu. Herkese bir tane <coughs> yemek yapacağım. Öksürüyorum ya. Şimdi sana bir ayı eti. <laughs> Salladım. Ayı eti yesen. Evet sen ayı eti. Evet. Yapma. Ve yanında ne gider biliyor musun? Of, şunun da şöyle. Hayır ya, hayır hayır. Bu iyi gitmez. Bunu yesen. Ya bu iyi olmaz ki. Tabii ki de yanında karpuz güzel olur.
Oh!
Aa, sen beğeniyor musun bunu? Hayır o zaman. Bunları sever ki bu. Al. Haza. Bugün seni hadi balıktan bir şey yapacağım. Su. Hayır hayır, bundan değil. Bundan değil. Şunu şuraya al. Balıktan yapacağım. Zar. Acaba balıktan hiç böyle içecek falan yapılıyor mudur? Evet, malzemeden kaçtık arkadaşlar. Özür dileriz. Malzemeden kaçtık. Bunu sakın içmiyorsun. Deme bana ya. Şimdi <coughs> bunu denesek. Yok yok. Hayır, hayır, bu karpuz şey. Ya ben ne yapacağım? Şimdi karpuz ve bu. Ay, niye bir tane? Patatesleri nasıl kızartıyorlar? Böyle mi yapsak? Tamam, böyle yapak, gönder ya. Titremeye başladı. Evet. Devam devam devam. Yeter. Ok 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 ok. Yemiyorsun, yemiyorsun, yemiyorsun.
Aslında et çorbası olur bu da. Şimdi sana ne mi yapacağız? Ya çiğ et ye gitsin ya. İlk defa tatmış oluyorsun yani. Bir daha hiç tatacak mıydın hayatında? Hayır. Bir kere tat sonuçta hayatında ilk tatışın. Ya niye gidiyor? Abi ben almaya çalışıyorum. Almaya. Bazen gıcık oluyorsun oyun. Hadi bakalım. Böyle ben kestiğimde direkt açılırsa kendisi güzeldir. Açılmadı. Olabilir öyle şeyler. Sen kabuğuyla yiyeceksin bu arada. Kabuğuyla yiyeceksin. Ben öyle istiyorum. Bunu hiç doğramayacağım. Ye. Yalnız. Lan bitti bitti. Öksürüyorsun da bitirdin. Allah'ım bir de öksürüyor ya. <coughs> Ben de öksürüyorum. Sen şunu bir direkt. Ve hayır, şunu tatlım diyecektim. Tamam. Uuu. Ben bunu istedim. Bunu sen istedin, pardon. Seni geberttim. Ketçap çok renk veriyor ya. Bak, ses kes, ses kes. Okey. Göm. Ya yanaklarına gıcık oldum ha. Kıpkırmızı ya. Düşük. Evet. Tamam ver. Bitti bitti. Bitti. Beğenmedim beğenmedim. Yok bitiriyor ya. Lan bitmiyor mu bu? <laughs> Bak şimdi normal <laughs> yapacak. <coughs> Evet evet evet. Dök. Bu acı sos. Ketçaptan az. 2. Okey. Ben bundan bir tane daha. Göm.
Evet, etlere puanın ne? Beğendi. Hadi bakalım. Bitti zaten. Karpuzu beğenmedi galiba. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? Buna et yediriyorduk. Boğazımda <coughs> şey kaldı, o yüzden öksürüyorum. Yani bir şeyim yok. Cam. Yok mu bunun içinde? <laughs> İçtin içtin ya. Ses kes. Allah'ım ya. Ay, lütfen su. Oha, sığdı. Göm şunu. Ya ses kes. Ya ses kes, atarım kafana. Aynı tepki <laughs> veriyor ya. Su vereyim o zaman, beğenmedim galiba. Al göm. Tabii su ya. Göm, tamam. Şimdi bay bay. Evet, sana geldi. Ben bir su alayım lütfen. <laughs> Aa, sen su istersin. Sana su vereceğim ben direkt. Ama suyun içine bir şeyler koydum. Yılan. Bu arada sos bunun içine gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, rengi değişti. Abi bir tane döküyorum. Evet. Bakalım. Tamam, bırak. Adam ya. Şimdi sana bir marul. Sever misin?
Sevmiyorsun. Güzel. Çilek. Lan çilek sevilir. Çilek sevmiyor mu? Mısır. Mısır güzeldir bak şimdi ya. Mısır güzeldir. Beğendi mi? Tamam o zaman vermeyeceğim onu. Bu ne?
Wow!
Ha, seviyor mu bunu ya? Ye o zaman. Mantar sevmiyorsun. İşte bu. Ama adam çilek sevmiyormuş. Bak ona kızdım. Hadi lan sana doğru düzgün yapalım. Bunları ye. Sana bir makarna vereceğim ben. Makarna. Hatta ketçaplı makarna olacak. Sen gör. Arkadaşlar makarna bu arada böyle yapılıyor. Normalde de bu yüzden böyle. <coughs> Bu yüzden böyle yaptım. İnşallah sesim geliyordur. Hadi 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 let's go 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 go. Ama go. Bunda 5 saniye geçti koyalı. Go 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 yapıyor. Ama sonra ketçaplı bu arada. Şimdi bu ketçapın yanında ne yer? Zengin ya böyle. Zengin tipi var burada, ben anladım. Makarna sevmeyen de ne bileyim ya. Makarnayı sevmiyorsan da. Neyse. Sen bunu yiyebiliyor musun? Yemiyor. Evet. Şimdi sana içecek olarak zengin içeceği. Havuç suyu. Ya sen de hiçbir şey sevmiyorsun arkadaş. Ekmek tamam ekmek suyu sana. Tamam. Ama şunu içmen lazım. Ya abi 10 saat bekletme. <laughs> Rezil oldum ya. Hayır abi ekmekten olmaz ya. Adam zengin zengin.
Brokoliyi sen sevmiyorsundur. Karpuzu seviyorsun. Ya ses kes ya. Bunu seviyorsun ama. Bunu seviyordun. Bak. Ya sana bundan su yapacağım.
Wow! Wow! Wow!
Bunlar niye bana ne istediklerini söylemiyor? Wow wow diyor. Ama sen yapıyordun. Okey. Sana zengin yemeği al ye. Oğlum öyle direkt yedin ya. Çık lan lokantadan. Çık. Adama makarna veriyor, buradan makarna beğenmiyor. Arkadaşlar makarna beğenilmez mi arkadaşlar ya? Sinirlendirdim beni. Ya bir tane ketçap attım. Yapma. Ye bunu, beni sinirlendirme. Çileği sevmiyor adama bak ya. Sana ekmek arası yapacağım. Yaklaşma. Yalnız bir şey almadım yanıma. Evet. En iyi şey armut.
Wow!
He, seviyorsun. Ekmek arası armut. Oldunuz mu siz? Ekmek arası armut. Olmuşlardır. Ye.
Oh.
Sevdi. Tam 21 dakika olmuş. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Aa, bunun saçlı oyunu da çıkmış. Onu da oynarız arkadaşlar bir gün. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.